Kardeşim.
Ne oldu lan bismillah.
Bugün geziye gideceğiz. Benim de cipsim var, cipsim var.
Aa, ben unuttum ya onu. Aa, benim de varmış. Aa, alamadım. Ya yere düştü ya.
Alma, bir şey olmaz.
Bunlar.
Gerek yok, gerek yok. Hadi gel çabuk binelim, gidiyorlar.
Aa!
Aa, gittiler, kaçırdık. Neyse bir sonrakine bineriz.
Aa, bulabilirim.
Yok o bizim kardeş, bizim değil kardeşim o.
Aa, o erkekler biliyor.
Hadi geldi geldi, çabuk binelim, çabuk bin.
Bildim ben.
Ben de bineyim. Ay yan yana otur.
<laughs>
Ay bu şey malı ya. Niye ne istiyorsun kanka?
Aa, ne bileyim ya, babam aldı. <laughs>
Ee, ben de hasta hasta gidiyorum geziye arkadaşlar. Yaz tatili yaklaşıyor bu arada.
Ben, bak ben yeni şapka aldım.
<laughs>
Atatürklü, Türk bayraklı.
Atatürk'ü be.
Türk bayraklı pardon.
Oo gidiyoruz.
Aa, kanka. Az kaldı yolumuz herhalde.
Yuhuu.
Aa, bir tane daha geliyor.
Geldik geldik, çabuk içeri gir yoksa dışarıda kalırız.
Kanka ben.
Ben. Oha elma buldum. <laughs>
Ah, elma buldum ben.
Ben de elma buldum. Bu kediye dokunmayın, canınız gidiyor.
Tamam. Ya ben para buldum.
Ne lan?
Ben çekmecede para vardı.
Bu ne? Bu ne arkadaşlar ya?
Ha, babamın parası.
Bu ne ya?
Babamın parası. Neyse.
Aa burada da çekmece varmış.
Nerede? Ha, oraya ben baktım.
Burada.
Ben oraya.
Ne bebek gibi konuşuyorum be?
Öyle.
Aa para gördüm.
Aa, ben gizli yer buldum.
<laughs> Hani?
Bak burada, gel gel beni bulsana. <laughs>
Üf, ben küstüm ya. Ben yukarı çıkıyorum. <laughs>
Ben zaten yukarıdayım. Oo, önüne bak.
Ay gıcık.
<laughs>
Hey, burası erkeklerin odası. Bakalım çekmecede bir şey var mı? Odamı, yatağımı seçtim. Benim yatağım artık burası. <laughs>
Ben de yatak seçeceğim. <laughs> Nerede benim yatağım ya?
Ne diyorum be?
Bu, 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 bu. Heh. Oh, benim yan yana yataklarımız.
Hı, bir şey bulamadım. Tamam.
<laughs> Ben çekmecelere bakacağım.
<laughs>
Odada çekmece var.
Ben de çekmecelere bakıyorum. Ama bir şey bulamadım.
Ee, ben bulamıyorum ya.
Aa tuvalet var. <laughs> Ben tuvaletimi yapıyorum.
Aa, para buldum.
Bize göyemedim ya. Korktum ben.
Aa,
Uyu diyor. Uyu gel. Uyuyacağız. Gel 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 gel.
benim uykum geldi zaten. Ya, gözlerim acıdı.
Ee, gözlerim acıdı.
Bak ben yatağıma yattım.
Ben de yattım. Piş. Piş. Piş.
Çabuk gel.
Kapı mı? Tamam bekle.
Evet.
Aa kapı.
Kapıya bakmamız lazım.
Öyle kapı nerede? Nerede? Korkuyorum ben korktum.
Korkmayın be, ben cesaretliyim, ben bakarım kapıya. <laughs>
Bak belki pizzacı geldi. Pizza söylemiştim.
Aha, kapıya bakıyoruz. Open the door.
Aa pizza.
Kapıyı açtım. Aa, pizza.
Pizza.
Lezzetli pizza.
O pizza. Pizza. Ama ben yemeyeceğim. Bir tane var.
Hadi gelin, mutfakta pizza var.
Wow. Ben bir tane dilim aldım. <laughs> Ama yemeyeceğim. Ha.
Ay, ben de yemeyeceğim ya.
Karnım açtı.
Ben de aç değilim. Ama benim uykum çok geldi.
Ben dolabı açacağım.
Ah.
Açamıyorum. Aa liste var burada.
Nerede?
Bak dolabın üstünde.
Ne listesiymiş?
Aa!
Ne yapıyorsun ya? Lan ne oluyor? Çok korktum Aslıhan. No, ne diyor?
Aa, çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Ne diyor? Ne diyor ki? Ben anlamadım ya. Of.
Nerede?
Have a for. Ne oluyor?
İngilizce konuşuyorlar ya.
Herkes niye? Aa!
Aa, haber.
Aa! Ne oluyor?
Televizyon çekmiyor. Dur pizzamı yiyeyim.
Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor ya?
Ne diyor bu?
Pizza mı? Bu ne?
Çok korktum arkadaşlar. Gidelim lütfen ya. Çok korktum ya.
Ben ölürüm de bunu görmem.
İnsanlara zarar veriyorlarmış. Roblox'ta oynayanlara zarar veriyorlarmış. Bu ne?
Aa, ben bir Roblox oynamam.
Korktum şimdi.
Ben saklanacağım.
Bir daha Roblox oynamam ben. Bir daha. İsmi de Scary Larry'miş. Of ya, ben bir daha oynamam. Beni Roblox'tan soğuttular.
Çok karanlık. Korkuyorum ben.
Işık yok mu?
Ben gizli yere gidiyorum.
Bat. Uyku vakti, yatak vakti.
E benim yatağım var mı? Nerede? Aa, hiçbir şey göremiyorum.
Ben yatağıma gidiyorum.
Ya ben yatağımı göremiyorum. Neredeyim?
O sonunda yatıyoruz ya.
Ha, sonunda ya.
Aa, deprem oldu. Deprem oldu. Aa! Aa, bu ne? Canım gitti, bu ne? Gitti mi? Aa! Aa, gitti.
Aa! O neydi ya arkadaşlar? Of, o neydi? İlk önce pembe odanın duvarlarını yapmamız lazım. Çünkü dışarıda kim var lan? O kim? <laughs> Geliyor geliyor, çabuk kilitleyin. Birisi var dışarıda, çabuk. Eve geliyor. O kim? Aa, çabuk çabuk. Çok korkuyorum. Buraya yaptık, tamam. Elimden geleni yapacağım. Tuvalet deliğinden bile gelebilirler. Yap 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 kız yap.
Korkuyorum ben.
Tamam, sırada e, erkeklerin odası var. Canavar geldi işte, yine gelecek. Çabuk çabuk.
Ya benim yerime gidelim, saklanacak.
Yok bak aşağı katta da var açık yer. Çabuk. Bak orada çok korkuyorum. O ne?
O ne ya?
Çabuk çabuk, zamanımız az, çabuk.
Ben, ben saklanmam lazım.
Orada da açık bir yer var. Çabuk kapatmam lazım.
Tahta tahta almam lazım. Tahta. Aa, ölüyordum az daha korkudan. Ne ben korkuyorum.
Koyduk.
Başka başka.
Başka bir yere.
Mutfağı kapatmamışsın.
Burayı kapatmamışlar. Kapatın burayı. Ben alamıyorum daha. Neden alamıyorum bilmiyorum.
Kediye dokunmayın.
Aslan gel gel, bak burada da, da açık yer var. Çabuk çabuk, zamanımız bitecek, gel. Bak burada. En önemlisi kapıyı da yapın.
Kapı kapı. Aa geldiler.
Kapıya yapmışlar, tamam.
Kapı saklanın.
Eve gelecek, çabuk.
Gelin çık çık.
Saklan. Ben burada güvendeyim.
Ben de. Ben
Ya ben yine niye buraya geldim? Kaç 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 kaç.
Aa, yere düştü. Ya zıplamak istemiyorum.
Çabuk gel, pizza al çabuk.
Neden tamam? Ben
Pizza masasına oturacaksın çabuk. Ee, ne oldu kardeşler?
Ben korktum. Ölüyordum az daha arkadaşlar.
Ya ama ben yiyecektim ya.
Neyse ben saklanıyorum.
Bize çıkmadı pizza, bana ne? Hı,
Aa, tabloyla da.
Bize de verin. Aa!
Işıklar nerede ya? Of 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 of.
Görmüyorum ben hiçbir şey.
Çok karanlık oldu. Şu anda gelecek. Gelecek gelecek. Ah, ışıklar yandı gibi oldu biraz.
Ben şunu şuraya saklayacağım.
Uyuyacağız. Korkuyla uyuyacağım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım ne olursun gelmez.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Neyse ben uyuyorum. Ay yine oldu. Kesin yine geldi. Hangi odaya geldi? Kimin odasına geldi? Buraya gelmedi. Oh. Buraya gelmedi. Kesin başka odaya geldi. Gitti. Çok korkuyorum arkadaşlar. Uyanın uyanın. Uyan uyan sen de uyan.
Ne oluyor ya?
Uyansana, ne uyuyorsun?
Ne oldu?
Uyansana lan Sara Sara.
Lan Sara kim? Sara! <laughs> Geldi. Öleceğiz.
Oh, çıkalım çabuk şu odadan. Çok korkuyorum. Bakalım kimin odasında olmuş.
No.
Hey. Kimsenin odasında olmadı mı yani? Ama o ses neydi o zaman?
Bilmem.
Doors mu? Kapıya mı gidelim? Anahtar mı? Hayır, ben bir şey aramam. Bana ne? Ben bir şey bul.
Çok kırık.
Hayır. Bu ne? Bura, bu ne? Burası neresi?
Depo.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Aa, o oda nerede? O oda orayı bulacağım. Nerede? Aa, çok korkuyorum.
Burası.
Aa, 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 öldürecek beni. Ye, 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 ye. Aa. Bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi elendik.
Eğlendik.
Elendik.
Çünkü like atmıyorsunuz.
Bugün yanımda Aslan vardı.
Evet, bakın ayıcığımız var artık bizim.
Bu arada yaz tatiline çok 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 az kaldı.
Ha.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hedef, hedefimiz yirmi bin. Bye bye.
Ee, bye bye.